Evet arkadaşlar, Gökhan Alkan'ın kamera arkası görüntülerini şu an sizlere aktarmaktayım. Umarım siz de Gökhan Alkan hayranları bu güzel videomuzu beğenip aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Gökhan Alkan'ın yeni bir projesini merakla bekliyoruz arkadaşlar. Yeni bir proje olursa çok kısa bir sürede sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O zaman kanalımıza abone olunca tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Bizi izlemede kalın. Güzel kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim.
Dizi Haberleri.